Ya adım olarak öncelikle hani siyaset olarak çok e, büyük bir e, devrimin olması gerektiğini düşünüyorum. E, doğru kişinin seçilmesi kanaatindeyim ben de. E, burada dil olarak baktığımızda ise e, mesela Diyarbakırların yüzde doksanı Kürt, işte Kürtçe konuşuyor gibisinden konuşmalar var. Ee, bakınca işte Antalya tarafı, daha çok batı tarafı diye nitelendirdiğimiz tarafta ise çok fazla İngilizce konuşma oluyor. Hani onlar için ikinci dil, bir yabancı dil olarak kabul ediliyorsa bu dilin de kabul edilmesi gerektiğini e, düşünüyorum. E, aksi takdirde e, bu ırkçılığın devam etmesi bizim ve milletimizin açısından pek bir barış ve huzur e, anlamda nasıl adım atılırsa atılsın olumsuz sonuçlanacağını düşünüyorum. Ama e, şunu da eklemek istiyorum. Barış ve huzurun olduğu her yer e, güzel bir yer olur. Hani herkes barış ve huzur istediğini düşünüyorum. Maalesef Türkiye'de hani ırkçılık gerçekten çok yüksek seviyede. Hani atılan herhangi bir adım ne olursa olsun ben bu sorunun çözüleceğini düşünmüyorum açıkçası. Bu başlık altında kendine daha fazla pay çıkarmak için siyasi adamlar, işte siyasetle ilgilenen insanlar bunu böyle bir yol yordam gibi görüyor diye düşünüyorum ben. Benim beklentim açıkçası çok hani umut vaat edici bir beklenti değil hani. Çünkü yani görünen köyde kılavuz istemiyor açıkçası. Hani ülke belli, insanlar belli, siyasi adamlar belli. Pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum ben. Yani bir şeylerin değişmesi için hani eee, öncelikle siyaset dışı bir şeylerin olması lazım. Her insanın kendi içinde insan olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bugün buradan kalkıp başka bir şehre gittiğimde Diyarbakırlıyım dediğimde din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın direkt ırkçılığa eee, başvuran insanlar eee, olduğu sürece bu ülkede barış ve huzur olacağını düşünmüyorum ben.
Ve öncelikle barış sürecinin e, olumlu yönden gelişmesi e, açısından siyasi tutsaklarımızın e, serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Yani bizim e, şeyimiz, görüşümüz o yönden başta Selahattin Demirtaş olmak üzere e, onun şey arkadaşları, m, ne nasıl denir abi? İşte siyasi arkadaşları olsun, onların e, serbest bırakılması gerekir. İkinci bir açı ise abi M H P ve A K P'nin H D P ile bu dönem görüşmeleri, işte İmralı'yla görüşmeleri falan tamamen bir oyundan ibaret. Kendi görüş açım. Tabii Diyarbakır halkının da bakış açısı bu yönden diye düşünüyorum. E, Düne kadar bizi terörle terörle suçlayanlar, Kürtler teröristler diyenler bugün Kürt kardeşlerimiz adı altında hani bize yanaşmaya çalışmaları, ne bileyim abi bir dolan, yalan, kandırmaca gibi geliyor. Yani İmralı'yla görüşmeleri pek bir şey değiştirmiyor. Barış sürecini getireceklerini düşünmüyoruz. Ee, en başta sebeplerinden bir tanesi abi. Şimdi devletin e, bugün Türkiye devletinin e, yakınlaşacağı bir şeyle muhalifleri olmadığı için Kürtlere sığınmak zorunda kalıyorlar. Ee, görüyoruz Suriye'de olsun, e, Rojava bölgesinde olsun, İsrail, Filistin savaşı olsun. Dört tarafı savaşla çevrili bir ülke. Yani kendini korumaya çalışıyor. Koruması için de Kürtlerle işbirliği yapması gerekiyor. Bunun da çözümü İmralı olduğunu düşünüyorlar. E, doğru bir karar, doğru bir e, adım e, yeterli değil abi. Yeterli olabilmesi için bize somut bir şey vermesi lazım. Bundan kastımız da Demirtaş'ın ve arkadaşlarının şey bırakılması lazım, serbest bırakılması lazım öncelikle. Bugün bize Kürt kardeşlerimiz diye bizi kucaklamaya çalışanlar yarın öbür gün sınır, yani dün bugün sınırın ötesinde Kürt kardeşlerimizi vuranlarla aynı. Daha dün kaç tane sivil halk öldürüldü Türk siyahları tarafından. Kürt sorunu her zaman vardı Türkiye'de abi, hala da devam ediyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum abi. Diyarbakır'a aile ziyaretine geldim. Yani kendi ana dilimde bir tane tabelaya rastlamıyorum. Kendi kültürümü yansıtan tiyatro olsun, müzikler olsun. Düne kadar da gördüğünüz Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun konserlerimiz iptal ediliyor. Sanatçılarımıza mobbing uygulanıyor. Hani konserleri iptal ediliyor. Bunların tamamen şey yani Kürt sorunu bunlar. Biz bugün Batı'da Kürtçe konuşup Amedspor formasıyla çıkıyoruz. Bize saldıranlar oluyor. Bir futbol takımı üzerinden bile siyaset yapıyorlar abi. Bunu şimdi bunlara bakarak sorun yok, Kürt sorunu diye bir şey yok demek bariz yalandır. Kürt sorunu vardır, vardır yani.
Hocam eee, şöyle söyleyelim. Mesela fazla siyasetle ilgilenen biri değilim. Ben spor adamıyım, bir antrenörüm. Öncelikle eee, halkı daha çok mesela güven güven problemi var. Bence güven problemi var hocam. Mesela diyelim ki barış süreci olacak diyorlar ama ardından herhangi bir olay olup o sonlanıyor veya donuyor, o orada kalıyor. Onun olmaması lazım. Hangi adım atılacak konusunda mesela gelip hemen onu çıkaralım, bunu çıkaralım diyorlar. O zaman yapın. Mesela çıkaracaksanız çıkarın ya da oturulacak, oturulacak, oturulacaksa bir masaya oturulsun ve bu hemen hızlansın. Sadece söylemde kalmasın. Bir Artık somut adım istiyoruz. Mesela olsun yani. Sadece konuşuluyor. Mesela ne kadar konuşuluyor? üç aydır, iki aydır konuşuluyor ama bir şey yok. Kimse yan yana gelmedi, kimse konuşmadı, bir adım atmadı. O adımların atılmasını istiyoruz. Mesela yan yana gelsinler ve konuşulsunlar, çözülsün. Onu istiyorum ben mesela. Mesela eskisi gibi çok abartılı bir mesela konuşulmasın ya da şarkı dinlenmesin. Öyle bir şey yok zaten ama mesela resmiyette de olsun. Ondan sonra diyelim ki bir ana dil dersi olsun. İngilizce veriliyorsa Kürtçe ders de verilsin. Bu gündemde ben Mardin Artuklu Üniversitesi'nde okudum, mezun oldum. Orada vardı hocam Kürtçe, Kürt edebiyatı vardı. Mesela her üniversitede olsun hocam. Her üniversiteye aktarılabilir ve hiç kimse de buna mesela ters bakmasın ya da engel olmasın. Mesela İngilizce, Arapça nasıl veriliyorsa Kürtçe de verilebilir bence. Olması lazım.
Ben barış sağlanırsa gerçekten sevinirim. Ki ben Kürtlerin barış sağlayacağını düşünüyorum. Bence Türkler adım atmıyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü e, Türkler o kadar böyle Kürtleri kötü görüyor ki oysa öyle değil. Yani zaten e, normal bir Türk dışarıdan geldiğinde bile ne kadar kıymet verdiğimizi görüyor. Ne kadar anlayışla karşılaştığımızı görüyor. Yani buradan biri bile geçse mesela e, yabancı olduğunu anladığımızda direkt yardım etme içgüdüsüne giriyoruz. Dediğim gibi Kürtlerden yana bence bir sıkıntı yok. Ama Türkler adım atmıyor. Ee, şöyle söyleyeyim, Kürtçe hem ana dili hem de okullarda ayrı bir eğitim görülmesi gerekiyor. Çünkü İngilizce, Fransızca, e, Almanca dersleri nasıl Osmanlıca dersleri alınıyorsa bence Kürtçenin de eğitim kurumlarında artık açılması gerekiyor. Ki eskiden bu vardı zaten. Eskiden bu vardı. Şu an o kadar nadir görünüyor ki. Çoğu insan mesela Kürtçe konuşmak istiyor. Ama eğitim dili olmadığı için, yasaklandığı için ben pek çevremde açıkçası görmedim.
Abdullah Öcalan'ın yanına gidiyorlar mesela. Yani onun söylediklerini ben görüş açıma göre mesela yerine getirmiyorlar. Yani tek taraflı nedir mesela? Yani etrafımız hesapta Kürtlerden temizlensin. Yani bu da bir benim kendi açıma göre oyundur.
Yani bilmiyorum ki yani inşallah düzgün bir şekilde gider. Hani iki tarafta fayda görüyor. Yazık günahtır abi. Bakıyorsun yirmi yirmi beş yaşındaki gençler iki taraftan da ölüyorlar. Yani sonuçta bir ana baba bu evladı kolay kolay yetiştirmiyor. Mesela yirmi yirmi beş senesi buna adıyor. beş dakikada onun hayatı sönüyor mesela. Onun da yaşama hakkı vardı. Onun da genç, gençliği elinden gidiyor. Yani sonuçta bir de toprağın içinde aynı şeyin içinde yaşıyor mesela. Şimdi baktığın zaman benim akrabalarımdan da dışarıdan gelenler var, bizden gidenler var. Yani bunu ayrıştırmaya çalışsan hiçbir şekilde ayrışmaz birbirinden. Ondan dolayı değil mi? Yani herkes birbirine karşı saygılı olsa, herkes birbirinin haklarını gözetmeye çalıştığı sürece hiçbir sıkıntı da olmaz. İnşallah da olumlu bir yanıt alırız. Yani her taraf rahat eder, iki taraf da rahat eder. Yani bu yüz yılda geçse sorun sorundur abi. Yani diyor ya, bir yaralı parmağı tedavi etmesen o yaralı parmağı her zaman yaralı kalır. İlk başta yani kendi, benim bakış açıma göre adalet olması lazım. Şimdi bir, birilerini içeriye atıp birilerini susturmaya çalışma bu şekilde bir şey yürümez. Bugün örnek veriyorum kendi açıma göre mesela bakış açıma göre Selahattin Demirtaş misal çok güzel bir siyasetçidir mesela. Vesaire birkaç tane daha mesela aklıma gelmiyor. Yani bunlar çok güzel siyasetçidir. Yani bunlarla oturulup konuşulması lazım. İşi yürütülmesi lazım. Yani bir şeyleri bugün bile televizyonda gördüm C H P'den mesela kaç tane milletvekili almışlar tutuklamışlar mesela. Misal örnek veriyorum. Yani sadece tutukla cezaeviyle korkutulmaması lazım insanlar. Yani insanların e, kendi ifade, kendilerini daha iyi anlatabilmeleri lazım. Daha iyi düşüncelerini anlatabilmeleri lazım. Bugün bakıyorsun abi dışarıda bir adam korkudan mesela bir şey söyleyemiyor. Niye? Sabah onu olduğu gibi evden alıyorlar mesela. Yani bu şekilde yani bir şey yürümez. Yani sadece tek taraflı baskı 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 iş de yürümez abi. Ondan dolayı değil mi? Yani oturulup konuşulması lazım. Yani her şey oturulup konuşularak çözülür. Yani çözülmediği sürece yüz yılda geçse, beş yüz sene de geçse bu bir sorun olarak kalır. Yani bugün asker de öldüğü zaman yazık günahtır abi, biz askerlik yapmışız. E şimdi gidiyorsun oraya kendi görevini yapıyorsun. Sabaha bakıyorsun evine cenazen geliyor. Yani o ailede yazık değil mi? Bakıyorsun her bakıyorsun ailelerine, hepsinin ailesi mesela e, kerpiçli evlerde oturuyor. Hiçbir tane lüks evden çıkan bir tabut görülmemiş şu ana kadar. Ben kendi şah otuz beş senedir ben kendi şahsi gözümle görmemişim. Mesela Abdullah Öcalan'ın onun dediklerini yapsınlar. O söylediklerine göre hareket etsinler. Yani ne bileyim Selahattin Demirtaş içeridedir, aklı selim insandır. Gitsinler onunla danışsınlar. Yani oturulup konuşularak bu tür sorunlar halledilebilir.
Adına tam ne denir bilmiyorum ama e, net bir isim konulmadı daha buna. Ondan ziyade e, samimi olduklarına inanmıyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı daha olaya müdahil olmadı.
Tahminim yani fikrim şu, tutarsa sahiplenir ki tutacağını da pek sanmıyorum. Çünkü samimi değiller. Tutmazsa da muhtemelen der yani bir nevi Bahçeli aparat olarak kullan, kullanılıyor gibi görülüyor. Suçu ona yıkıp aradan sıyrılmaya çalışacaktır. Fikrim budur. Ki samimi olsaydı kendisi de çıkıp gerekli konuşmaları, gerekli hamleleri yapardı. Zaten Öcalan'la görüşmeler yapılmış olabilir. Ama samimi olsaydı direkt doğrudan kendisi de olaya müdahil olup muhatap olabilirdi Öcalan'a karşı. Ya fikrim budur yani. İlerleyeceğini de san, sanmıyorum yani. İlerlemesi için ciddi adımların atılması lazım. Ciddi heyetlerin kurulması lazım. Şimdilik göstermelik mi diyelim ya da bir takım şeyleri elde etmek için şu anda bu tarz şeyler yapılıyor. Amaçlarına ulaşacağını da sanmıyorum yani. Önceki çözüm sürecinde akil heyetler oluşturuluyordu. Her kesimde sivil toplum kuruluşlarından olsun. Birçok kesimle görüşmeler yapılıyordu. Birçok kesimden katılımcılar oluyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Sadece işte üç kişiden oluşan bir heyet. Ya bu da çok kapsamlı olduğuna inanmıyorum yani. Etkili olacağına da inanmıyorum. Dediğim gibi muhatabın direkt kendisi olduğunu, kendisi olaya müdahil olursa, samimi olursa, onurlu, şerefli bir süreç başlatılırsa olabileceğine inanıyorum.
Ya şimdi ilk etapta hani barış süreci de tekrar ortaya bir süreç atıldı. Bir şeyler paylaşıldı ama bence ilk etapta hani bu halkın nabzını tuttular. Medya olarak, basın organı olarak halkın, iktidarın, halkın hepsinin bir tepkisine, acaba ne düşüncelerine konudalar diye. İlk etapta bence olumsuz yani. Herkesin gerek ülkücü kanadı vesaire parti kanadında mesela herkes karşı çıkıyor. Herkes belli bir kutuplaşmanın içerisinde. Ha biz isteriz barış olsun. Yani barıştan önemli bu ülkede bir şey yok. Önemli olan insanların yaşaması. Bizim temennimiz bu yolda. Barış olursa bu ülkede ekonomide düzelir, bu ülkede e, yaşam standartları da düzelir. İnsan olarak birçok yere varabiliriz eğer barış olursa. Ama şu anki süreçte durağan bir süreç yani barış. Temennimiz barışın olması yönünde. Ama şu anki süreç itibariyle durağan bir süreç yani. Barış isteyenler mesela bu ortamda ortamı geriyorlar. Nasıl? Örnek veriyorum, kayyum atıyorlar. Bugün barış istiyorsanız sebepsiz yere kayyum atamamanız lazım. Hani ortamı kızıştırmamanız lazım ki bir konuda belli bir noktaya gelmek gelmeleri için, uzlaşmaları için. E şu an o ortam oluşturulamıyor. Bir türlü o düzen sağlanamıyor. Bu da sağlanamadığı zaman sıkıntı yani herkes için sıkıntı. Ya açıkçası beklenti olarak bir tahminim yok ama temennimiz hani e, Bunun olumlu sonuçlanması yönünde isteriz ki barışsınlar, barış süreci olsun. Herkes rahatlasın. Yani bu insanlar bu ülkede refah ve huzur içinde yaşamaya hak ediyorlar. Barışın bir an önce olmasını hepimiz temennimiz önde. Barışın olmasını istiyoruz. Yani şu an dışarı çıktığınız zaman bakıyorsunuz insanlara insan olarak değer yok da sen hangi partilisin, sen X partilisin, sen şu görüştesin, ben sana ticaret yapmam, ben sana muhatap olmam. Toplum bu şekilde kutuplaşıyor. Ha temennimiz barışın olması yönünde. Hani biz halk olarak, Kürt halkı olarak biz bunları istiyoruz.
Yani her iki tarafın da yani daha üzgün, daha şekilci olması gerektiğini düşünüyorum. Yani iki tarafın da samimi gelmesi gerekiyor. Yani tabii ki de mesela Kürtçe dilinin de olması gerekiyor. Türk dilinin de olması gerekiyor. Hani bir sadece birinin üstünü yapıp diğerini alttan yapmaması gerektiğini düşüncesinde sahibiz. Daha bir eşitlik, adaletli olması gerekiyor. Haklar kardeşliği bakımında. O paradigmadan gitmemiz gerekiyor. Yani fikriyetim ve düşüncemiz hani her iki tarafın da olumlu, e, güzel adımlar atmasından yanayız. Sürece bakıyoruz, bakalım olumlu çıkacak mı çıkmayacak mı? Daha şey daha çok şey belli değil yani. Daha saf bir ber- berraklık yok. Daha şeffaf olması gerektiğini düşünüyorum bir genç olarak. Yani tabii de barışın olması hepimiz için çok doğru bir şeydir. Çünkü savaş doğru bir şey değildir. Yani her iki taraf için de hani ve onun için de daha şeffaf, daha böyle samimi yaklaşımlar olması gerekiyor her iki taraf için de. Yani gençler için bunun olması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim için daha ekonomik şartlar olması gerekiyor. Ben bir üniversite öğrencisiyim yani. Doğru dürüst bir eğitim ve bir öğretim görmekte istiyoruz yani açıkça konuşmak gerekirse de. Yani bunların olması daha doğru olur gerekiyor. Barışın olduğu yerde eğitim de olur, yani özgürlük de olur, düşünce fikri de oluşur diye düşünüyorum. Hani böyle fikirlerin olduğu yerde daha berrak düşünceler, daha özgün e, fikirler ortaya çıkacağını e, beyan ediyorum yani. Bunların olması gerektiğini düşünüyorum yani. Yani her iki tarafın da e, adım, yani düzgün adımlar atması lazım. Hani bir buz zemin olmaması gerekiyor. Daha da sert bir adımlar mesela. Yani her halkın abi tamam bu doğru güzel adımlar attığını göstermesi lazım. Ve şu anki süreçte de yani e, halkımız daha çok mesela ya belki olmayacak e, kafasında oluşuyor. Yani bu da geçmişte gelen şeylerden dolayı da oluşabilir bu fikri.